Arkadaşlar merhabalar. Bu videomda sizlere Sofya Vidin istikametinde Sofya otobanından ayrıldıktan sonra, yani Botevgrad çevre yolu civarından Mezdra'ya kadar olan bölümü göstermek istiyorum. Belki zamanında buradan geçtiniz. Belki zamanında burada çalıştınız. Yani şoför olarak çalıştınız. Bilmiyorum. Ya belki de hiç görmediniz ama görmek istiyorsunuz. Sizlere buraları göstermek istedim. Fazla bir uzun video olmayacak. Zaten aradaki mesafe çok az. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Burası Botevgrad. Bu yolu bilen zaten bilir de bilmeyenler için söylüyorum. Birazcık enteresan bir yoldur burası. Enteresanlıktan kastım sağda gördüğünüz. Aynı zamanda buraya tırcı abiler durup istirahatlarını yapıyorlar. Şöyle biraz daha Arkadaşlar bu yol tabii ne kadar bu şekilde gitti geldi. Sadece Montana'da bir çevre yolu var. Onda da fazla bir ilerlemiyoruz yani, daha doğrusu fazla bir uzunluğu yok. Çevre yolu çok kısa. Oraya yapmışlar. Kısmen buraya yapmışlar. Ama geri kalan yerler bu şekilde sadece bir gidiş geliş. Dolayısıyla burada sollamaya çıkan çok araç oluyor. Çünkü önünüze bir tır geçse onu saatlerce takip edersiniz. Yaklaşık 200 kilometre kadar, 150 kilometre kadar. Onu takip edersiniz. O yüzden sollamaya insanın canı sıkılıyor, sollamak istiyor ama bu sefer de karşıdan gelen arabalar oluyor. Çünkü çok virajlı yollar. Veyahut da sizi sollamaya çalışanlar oluyor. Sizin güvenliğinizi tehlikeye atabiliyorlar. Buralarda köy içlerinde polisler oluyor, bazen radar kuruyorlar. Yemyeşil, değişik yerler, güzel yerler yani. Doğa olarak güzel yerler. Biliyorsunuz Romanya'ya geçişlerde Rusçuk ve Vidin istikameti kullanılıyor. Şu anda biz Vidin istikametini kullanmaktayız. Ve Vidin istikametini kullanarak Romanya'ya geçecek olan arkadaşlar mecbur bu yolu kullanıyorlar. Gördüğünüz gibi. Daha bunlar yapılmış hali. Yani bu köstebek yuvası gibiydi buraları. Bundan 2-3 yıl önce. Şimdi biraz daha iyi yine. Yani kötünün iyisi diyelim biz buna. Bir türlü ayarlayamadım bu şeyi. Neyse böyle dursun. Yani görünüyor zaten.
Bu şekil yemyeşil her yer. Yani yeşilliği seven insanlar için benim gibi harika bir yer. Şöyle yapalım. Diğer tutucuya geçelim. Hareket halinde olduğumuz için tam ayarlayamadım ama kusura bakmayın. Yani daha doğrusu ayarlayamadım değil, ayarlıyorum arkadaşlar da her taraf çukur olduğu için sallanıyor. Sallandıkça da biliyorsunuz tutucuların fazla bir gücü yok. O yüzden ayarı değişiyor. Şöyle elimle birazcık takviye yapayım da. İşte gördüğünüz gibi böyle burası genelde transit olarak kullanılıyor. Yani tırlar çok geçiyor buradan. Yeşillik görmek istiyorsanız güzel bir yer gerçekten. Arkadaşlar kanalımı yeni açtım. Kanalımı açmamın sebebi işim gereği tüm dünyayı geziyorum desem yeridir. Yani Asya kısmı değil de Avrupa kısmını geziyorum. Gezip gördüğüm yerleri sizlerle de paylaşmak istedim. Yani buralardan geçmiş olanınız olur, ne bileyim buraları görmek isteyeniniz olur. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Zamanla sizin istediğiniz yerleri de videoya almak isterim. Burada paylaşmak isterim. Yani sizin talepleriniz doğrultusunda örnek veriyorum. Bulgaristan'ın Vidin'ini ben merak ediyorum.
I'm your rhythm.
İçini gezer misin? İçinde
I know you want it.
yani içini gösteren bir video çeker misin bize gibilerinden isteklerinizi zamanla yerine getirmeye çalışacağım.
Close your eyes. Feel the beat.
Ama tabii bunun için kanalıma abone olmayı
Free and fly.
Fazla görmeyin bana. <laughs> Kanalıma abone olun demiyorum. İsteyen olur tabii ki. Böyle gezip görmek isteyen, yani bu konuda hobisi olan mı diyeyim artık. Gezip görmeyi seven insanlar kanalıma abone olursa hep birlikte güzel günler geçiririz diye düşünüyorum. Şimdi ben daha bu işte yeniyim.
I'm your
İlk videolarımı çekiyorum.
I know you
Dolayısıyla çok acemiyim, biliyorum.
can do it.
<laughs> İdare edin arkadaşlar. Zamanında bu video çekip YouTube'da paylaşan arkadaşlar destek için kanalıma abone olmayı unutmayın vesaire diyorlardı. Ne diyor bunlar ya diyordum. Gerçekten siz bir emek veriyorsunuz. Emeğinizin karşılığı olarak beğeni ya da abone aldığınız zaman gerçekten mutlu oluyorsunuz. <laughs> Ama siz şimdi video çekip hiçbir beğeni ya da abone almadığınız zaman
I'm your I know you want it. You can do it if you
yani mutlu olmuyorsunuz ya, öyle söyleyeyim.
close your eyes.
Ben bu kadar uğraştım, niye beğenmediler acaba gibilerinden. Sizin desteklerinizi bekliyorum ben de arkadaşlar. Fazla bu konunun üzerine diğer videolarımda fazla durmayacağım. İsteyen abone olur zaten. Abone olmak bedava. <laughs> Orada abone ol tuşuna basıyorsun, abone oluyorsun. Yani abone olup da para ödemiyorsun. Sadece yani benim daha sonraki paylaşacağım videoları ekranında görüyorsun ücretsiz.
I'm your rhythm tonight. I know you want it. You can do it if you try. Close your eyes. Feel the beat. Free to fly.
Videoda anlaşılıyor mu bilmiyorum ama geçen tırların %60'ı %70'i Türk tırı. Yani bu da demek oluyor ki arkadaşlar, biz gerçekten çok büyük bir ülkeyiz.
Yani ben gurur duyuyorum ya Türk plaka. Yani şöyle söyleyeyim, ben 31 yaşındayım. 37 tane ülke gezdim. Yani gittiğim tüm ülkelerde ya, tüm ülkelerde Türk tırı muhakkak görüyorum. Yani bu da demek oluyor ki yani gerçekten biz büyük bir devletiz. Sami abi saçma sapan <laughs> şarkılar atmışsın USB'ye. Burada video çekiyorum, saçma sapan şeyler çıkıyor. Kilometre olarak fazla bir kilometre yok ama yani Botevgrad'la Mezdra arasında fazla bir kilometre yok ama yani fazla hızlı gidemediğimiz için tabi video biraz uzuyor. Bu tutacak çok sallanıyor ve siz anlayamıyorsunuz yolu. Ben farkındayım onun. Ben şunu alayım. Belki biraz ekranı kapatacak ama en azından onun kadar sallanmıyor. Ah. Şöyle bir sigara patlatalım ya. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle yürümüyorlar. İnsan geriliyor. Sollamak istiyor. Şimdi bir sollayacağım, oradan araba çıkacak. Ha bak çıktı bile.
Ne istedin benden? Arıyorum seni her telefonda,
Ya arkadaşım geçsene onu ya. Tamam minibüs gitmiyor. Sen bari git. Geç onu, ben de seni geçeyim sonra. Onu geçeyim sonra seni geçeyim.
Gittiğinden benden söylenmemiş.
Unutulan sözler bizi pişman etmiş. Dönmüyor zaman geri, yarım kalmış.
Heh. Allah senden razı olsun. Öyle çekildin ya kenara. Allah senden razı olsun.
Dön artık, dön bana geri. Şimdi bilsen ne kadar özledim seni, dinle artık. Geç kalan sözlerini kaybetmekmiş. Susmak
Bu ilk videolarım olduğu için bunlar yeterli kalitede video çekemiyorum ya da gerekli ekipmanlarım yok. Ama zamanla onları da alacağım. Kısmetse. Ya bu videoları kimse izlemese bile yarın öbür gün ben yaşlanınca kendim izlerim diye düşünüyorum ya. O yüzden çekiyorum zaten. Asıl çekme amacım o. Ama tabii sizler de izlerseniz ben de mutlu oluyorum. Gösteriyorum. Bu rota üzerinde birçok Türk restoranına rastlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani ta ki Hamzabeyli'den çıkın ya da Hamzabeyli'den çıkış yapın ya da Kapıkule'den çıkış yapın. Bulgaristan topraklarını kullandığınız sürece birçok Türk restoranı görebilirsiniz. Şimdi gideceğim o Mezdra'da Dolce Vita, yani diğer adıyla bizim tabirimizle Havuzlu Park diye bir otel var. Orada Türk yemekleri, Türk usulü yemekler yani bulabilirsiniz. Konaklamak isterseniz oteli de var üst katında. Aynı zamanda havuzu var, yani Havuzlu Park adı üstünde. Yazın havuz açık.
Ondan da yararlanabilirsiniz. Alt katında duşu var. Temiz. Aynı zamanda odalarında da var tabii. Odalarından ayrı. Mesela siz konaklama yapmayacaksınız. Sadece bu rotayı kullanıyorsunuz ve karnınız acıktı. Orada karnınızı doyabilirsiniz. Duş ihtiyacınız var. O ihtiyacınızı da orada giderebilirsiniz arkadaşlar. Ve yemek kalitesi gayet iyidir yani. Güzel yemekleri vardır. Gördüğünüz gibi bir tır geçti mi önümüze çok zor. Aslında şu an video çekmiyor olsam ben bu kadar dayanamazdım, sollardım ama görüyorsunuz zaten sallanıyor ekran. Bir de sollamaya geçersem daha da fazla sallanacak. O yüzden sollamıyorum.
There's a
Yavaş yavaş görüyoruz işte.
wondering what I mean. I see.
Zaten buraları görmek isteyen yavaş da olsa hızlı da olsa videomuzu izler.
Crazy. I call you many shades and shapes, so don't put out the barricades. I'm not here to make a war, but I get
Bu arada istikametimiz İngiltere.
out of my mind, I'm out of my mind. Nothing can bring me down or keep me sound.
Maske götürüyoruz.
I wanna get home on time.
Tarih 4 Haziran Perşembe, sene 2020. Pandemi döneminden geçiyoruz. Koronavirüs.
Follow me, I don't need a chaperone, you see. Sanity has gone down the drain.
Dolayısıyla İngiltere'ye maske götürüyorum.
To you, I don't know what I want, it's true. Believe I'll still be fine. But I get crazy sometimes.
Firma ismi paylaşmak istemiyorum. Ama Türkiye'nin maske konusunda en büyük firmasından
Bring me down or keep I wanna get home on time.
yükleme yaptım.
But I get crazy.
Hatta dünyanın bile sayılı markalar arasında güzel bir fabrika açmışlar Zonguldak'ta.
Çok büyük bir fabrika gerçekten. Yani gidiyorsunuz, yol bitiyor. Karşınıza kocaman bir fabrika çıkıyor. Dört tarafınız dağ. Oralarda abi memleketimiz gene başka canım. Şimdi ben belki bana öyle geliyor. Şu an buraları böyle yeşillik ama soluk yeşillik. Ama bizim memleketimizde böyle koyu koyu yeşil. Ton çok farklı yani. Bizim ülkemiz gibi yok gene ya. Hiçbir yerde. Tüm dünyayı toplasan bizim ülkemizin bir karış toprağı yapmaz. Şu an arkamda BMW marka bir araç var. Beni sollamaya çalışıyor. Araba geliyor karşıdan. Virajlar var, sollamıyor. İşte bu şekilde dibime kadar gelmiş, beni de strese sokuyor. Böyle durumlarla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Siz istifinizi bozmayın hiç. Buradan geçerseniz hiç istifinizi bozmayın. Öndeki aracı takip edin. Önünüzde araç yoksa hız sınırlarına uyun. Uymaya çalışın. Çünkü polis yakalayınca, özellikle dil bilmiyorsak çok sıkıntılı. Kendimizi ifade edemiyoruz.
Düştüm, etmiyorsun yardımda. Sanki hep sen vardın da. Tüm acılarım gizli her tebessümümün ardında.
Evet, sonunda geçtin yani beni. Hadi sen de geç.
Acid, tribal, progressive.